Bol çiçekli günlerden merhabalar. Bugün de sizlere böyle harika bahçemi şenlendiren bu güzellikle geldim sevgili çiçeksever takipçilerim. Gerçekten tam bir görsel şölen oldu bahçemde. Evet, kadife çiçeğim açtıkça açtı. Size bu bitki hakkında kısaca böyle bilgiler vermek istiyorum. Kadife çiçeği genel olarak kırmızı, turuncu ve sarı renklere sahiptirler. Kadifemsi bir görünümü olduğu için de ismini kadife çiçeği denmiştir. Kadife çiçeği ilkbahar aylarında ekilmektedir. Güneşi bol olan bölgeleri sevdiği için başta Akdeniz bölgesi olmak üzere sıcak iklimi olan her yerde yetiştirilebilir. Kadife çiçeği pek çok üründe kullanılmaktadır. Şampuan ve sabun bu ürünlerin en başında gelir. Kadife çiçeğinden elde edilen yağın sivilce, mantar, egzema gibi hastalıklara karşı destekleyen bir etkisi vardır. Ağrı kesici özelliği bulunan kadife çiçeği yağı ağrıyan yerleri rahatlatır. Kadife çiçeğinin insan sağlığı açısından gerçekten o kadar çok faydası var ki arkadaşlar. Bunu duyunca siz de bahçenizde, balkonunuzda mutlaka yetiştirmek isteyeceksiniz. Kadife çiçeği tohumlardan çoğalır arkadaşlar. Tek yıllık bir bitkidir. Bu çiçekler bitkinin başında tamamen kuruduktan sonra tohumları alınır. Bu şekilde ilkbahar ve böyle yazın başında ilkbaharın ayında dikilir, çimlendirilir. Daha sonra ister saksınıza ister bahçenizin farklı yerlerine ekebilirsiniz. Çimlenme süresi yaklaşık bir 15 gün içerisinde olur arkadaşlar. Bu şekilde sizler de bahçenizin istediğiniz yerine ekebilirsiniz. Bu bitki arkadaşlar bir de böyle sebze ektiğiniz alanlara böyle kenarlarına ekerseniz sineklenmeyi, böceklenmeyi engeller. Çünkü yoğun etkin bir kokusu olduğu için böcekler ve sinekler bu bitkinin kokusunu asla sevmezler. Bu da güzel bir bilgi arkadaşlar aslında. Ben de balkonuma mutlaka ekeceğim sineklerden korunmak için. Kadife çiçeğinin tohumu arkadaşlar mutlaka başında çiçeği kuruduktan sonra alınmalıdır. Değilse yaşken kuruttuğunuz çiçeklerden asla tohum elde edemezsiniz. Kadife çiçeği suyu seven bir bitki olmakla beraber fazla sulama istemez. Çok fazla sulama yapıldığı takdirde bitki çürüyebilir ya da çiçekleri geç açabilir. Kadife çiçeğinin anlamı da arkadaşlar, kadife çiçekleri tarih boyunca kutsal bir çiçek çeşidi olarak anılmaktadır. Latin Amerika ve Meksika'da Azizler Günü kutlamasında, İspanya'nın manastır bahçelerinde, Hinduların dini törenlerinde, cenaze ve festivallerde kadife çiçeği yer almaktadır. Bu yüzden kadife çiçeğinin anlamı yeniden doğuş ve kutsal sevgi şeklinde kabul edilmektedir.
Kadife çiçeğinin latincesi Tagetes erecta. Kadife çiçeği kırmızı, turuncu, sarı renklerdedir demiştim zaten. Evet, kadife çiçeğinin ağrı kesici özelliği vardır. Ezik, yanık, yara gibi cilt sorunlarının sürüldüğünde tedavi sürecini hızlandırır. Kadife çiçeği alerji önleyen bir mikrop kıran özelliğe sahiptir. 12 parmak bağırsağında oluşan ülserleri tamamen fayda eder. Kaşıntılı ayak mantarı adına oldukça olumlu etkilere sahiptir. Deri üzerindeki pigment lekeleri, yaşlılık lekeleri, kan çıbanları adını çiçeğin öz suyu deriye uygulanmaktadır. İdrar söktürerek kanın temizlenmesine yardımcı olur. Tansiyonu normal düzeye getirerek vücudu kansere karşı savunmaktadır. Bebek bezleri yüzünden ortaya çıkan istiliklere iyi gelir. Cildin nemli kalmasına yardımcı olur. Kadife çiçeği belli aralıklarla dişlere uygulandığı zaman plak oluşumunu önlemeye ve azaltmaya yardımcı olur. Evet sevgili takipçilerim, gerçekten tam bir şifa kaynağı olan bu bitkiyi sizler de mutlaka bahçenizde, balkonunuzda yetiştirin ve çiçeklerinden kurutarak evinize mutlaka bulundurun. Çünkü ben bu bilgilerden sonra öyle yapacağım arkadaşlar. Bunun yağını da ister kendiniz elde edin, isterseniz de aktarlardan satın alabilirsiniz. Evinizde mutlaka bulundurun. Evet, bugünlük de bu kadar. Yeni çiçekli günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.